Arkadaşlar Kaşkay aracımız var. Arabanın e, sağa sola kaçma durumu var. Life kaldıralım görelim. Alparslan ne yapıyorsun? Bir life kaldıralım aşkım. Salla bakayım Kemal. Anam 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 anam. Bir havaya kaldırsın da havada bakalım. Araç muayeneden kalmış arkadaşlar. Çok yavaş yap. Ama muayeneden kalması da gerekiyor zaten. Neden gerekiyor? Çünkü rot başı yerinden çıkacak. Biraz hızlandır. Çukurlarda langur lungur langur lungur sağa sola kaçıyor. Ama muayeneye giderken kontrol ettirmemiş. Çok yavaş yap Kemal. Tık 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 tık. Maşallah maşallah maşallah. Sağ tarafı Alparslan. Evet, sağ tarafta gram yok. Zaten sol rot başından kalmış. Muayeneden kaldığı kağıdı da size göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Nissan Qashqai'yi şöyle muayeneden kaldığını gösteriyorum size. Motor no okunamıyor demiş, hafif kusur. Plaka aydınlatma lambaları görüşü bilmem ne şu bu. Ama ağır kusur var. Birinci sırada itme rot başı sol kafada boşluk var demiş. Arkadaşlar ondan kalmış. Kemal hiç rot ayarı da bozulmaz öyle.
Yo.
Aynı işarete takıyorsun ya.
Somun kilitlemiş ya, ondan bozulmadı.
Anahtarla kontrolümüzü yapalım.
dört beş saat sürüyor kaplaması Mustafa. dört buçuk saat sürüyor. Sen ne diyorsun? Orijinal yapıyor diyorum sana ya. Abi yetişmez diyor. dört buçuk saat sürüyor. Ondan sonra onu çapraz çapraz dikiyor komple. Uç uca getiriyor. Yani şimdi açıkta derinliklerini gördüğünüz bir şey görmüyorsun. Deri yok. Komple sıfır sıfır. Çok iyi yapıyor. İşçiliği iyi yani. Allah hakkıyla yapıyor.
Yok mu? Yıkmıyor. Gerçi.
Alparslan gel buraya. İnce tornavida. Çıkar. Körüğünü çıkar. Orayı bırak. Oradan çıkar o.
Buradan mı çıkarayım?
Hı hı.
O, o lambası var ya, onun bazı lambaları yanmıyor. Yani işte yaka lambası. Tamam abi.
Mustafa, Mike. Rot başını görünce geçirmiyorlar mı?
Bir levye versene abi. Bunu da gösteremiyorum.
Sök abi sök. Onur rot başını değiştirdik. İşte diyor ki vallahi iyi gidiyor yolda diyor, fırlamadı bu lastik diyor. Langır langır oynuyor. Ayrıyeten bir de e, rot başını düzelttik ama lastikte yine oynamada sıkıntı var. Salıncaklarda da boşluk var. Bu sefer bu önceden gelen geçmez. Onun da değişmesi lazım.
Allah Allah. İlk defa karizmatik gördüm kendime ya. Yakışıklı mıyım yoksa ya? Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Arkamda iki bin on altı model Kangoo bir beş T C aracımız var. Aracın seksen bin kilometresi olmuş. altı yılı doldurduğu için duyarlı bir araç sahibi. El sallayalım. Triger setini ve Şarj kayışını değiştiriyoruz arkadaşlar. Dönelim bakalım. Hamido aslanlar gibi çalışıyor orada. Hamido el salla. Yaz bittiğinde kışa girerken Hamido gidecek, bir daha gelmeyecek. Beni buralarda öksüz bırakacak. Öyle mi Hamido? Evet. Aracımızın sahibi eski triger seti de elinde çatlamış falan diyor. Tabi telefonumuz odaklarsa. Evet, ufak tefek çatlaklar olsa da teflon sargı örgü olduğu için hiçbir şey olmaz. Ve şarj kayışını özellikle bana Renault Mais olursa, orijinal olursa sevinirim demişti. Şarj kayışını da Renault orijinal, triger setini de Renault Mais orijinal aldık, taktık. Artık triger göstermeye gerek yok. Sadece bilgilendirme videosu. Evet, aracının seksen bin, aslında servislerde seksen bin kilometre ve beş yıl, ama kendileri seksen bin kilometreyi doldurmuş ve yolda kalmamak adına uzun yola da gidiyorsunuz değil mi?
Evet, uzun yola da gidiyor.
Nerelere gidiyorsunuz?
Ankara ve Kastamonu Cide.
Ha, ama İstanbul Kadıköy'de oturuyorsunuz değil mi?
Evet, evet, Suadiye'de oturuyor.
Suadiye'de, evet. Neyse, uzun yolda triger setinin kayışlarının yeni olması mantıklı.
Aynen abi.
En iyisini yapıyorsunuz. Neyse, Hamido toparlıyor bakalım. Şimdi size Alparslan'ı göstermem lazım. Cumartesi yavaş yavaş işleri bitiriyoruz. Kolay gelsin Alparslan.
Eyvallah usta.
Rot körüğünü mü takıyorsun?
Evet usta.
Geniş ağız getirmediler mi?
Geniş ağzı bu zor olandan getirmiş.
Demedi mi ben onlara geniş ağız diye? Alparslan ne yapıyor arkadaşlar? Megane iki gördüğünüz gibi rot başı, rot kolu, rot körüğü salıncak. Hemen bu tarafa, sağ tarafta öyle. Neler yapmış? Evet. Salıncağımızı değişmiş. Rotille birlikte bütün rot başımızı değişmiş, rot kolumuzu değişmiş, rot körüğümüzü değişmiş. Ama sağ tarafta daha hiçbir şey takmamış. Sadece rot kolu mu taktın Alparslan?
Bak kolunu taktım, körünü takayım. Ondan sonra
Sana yardım getireyim mi? Hüseyin yardım etsin mi sana?
gerek yok usta.
Şuradan yağ gelmiş yukarıdan ağrı. Nereden gelmiş? Turbonun geri dönüş borusundan gelmiş. Şöyle bir yaklaştıralım. Yaklaştıralım. Evet. Alüminyum nikelajlı borudan gelmiş. Ona da bir yukarıdan bir bakalım Alparslan'ım. Bayağı bir yağ gelmiş çünkü. Araç muayeneye gittiği zaman ağır kusur yazabilirler. Rot kolu nasıl boşluk yapmış?
Rot körüğü, rot başı. Sök ver bana Hüseyin. Rot başı, rot kolu, rot körüğü. Sağ tarafın rot körüğü, rot başı. Rot kolu sağlam. Chevrolet Cruze bir altı benzinli aracın radyatörü patlamış. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Radyatör hortumu diye geldi. Ama sanki önden bir ufak bir dokunulmuş, darbe varmış gibi.